Sevgili Esenceliler, İl Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Erenler Belediye Başkanımız olsun. Artık adayı kısmını biraz kasten unutmuş olduk ve meclis üyelerimizle beraber huzurlarınızdayız. Böyle güzel bir akşamda güzel bir karşılama için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Bütün ilçe belediye başkan adaylarımızın programına il başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımızla beraber katılıyoruz. Katılmaya gayret ediyoruz. Bana bir hal oldu son günlerde. Hangi ilçe belediye başkanını dinlersem işte müthiş bir belediye başkan adayı diyorum. Arkadan gidiyorum, öbür ilçede aynı şeyle karşılaşıyorum. Yani bütün adaylarımız hakikaten fevkalade bir intiba veriyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Ama Erenler'deysek, Esenceler'deysek bu akşam Yakup Bey'e çok özel teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Gençlerin halinden biliyor, dilinden anlıyor. Yaşlının halinden biliyor, işsizin halinden biliyor, köylünün halinden biliyor. Bütün halkımızın, insanımızın halinden biliyor. İdareyi biliyor. Lafının arkasında diyor ki Büyükşehir Belediye Başkanı da burada desteğini verecek. Evet, öyle olacak. Ben size bir adım ilerisini söyleyeyim. Sırt sırta, el ele olacak. Erenler yetişmiş kadrosuyla, ehil kadrosuyla hizmetini yapacak. Büyük şehri kavrayacak geniş gönüllülükte olan ve birikimde olan Orhan Ünver Büyükşehir Belediyesi'ni idare ettiğinin bilinciyle destek olacak. Arkadan Allah izin verirse bir seneye kalmaz Milliyetçi Hareket Partisi iktidarda gelecek ve hizmetler birbirine eklenerek gidecek. Kanaatimiz budur, beklentimiz budur. İnşallah olacak olan da budur. Değerli Esenceliler, Yakup Bey köy, şehir tabirlerini kullandı. Bu iktidar şehirlerimizi geliştirmeden, Türkiye çapında, sade buraya değil, has değil, şehirlerimizi geliştirmeden, köydeki işsiz insanımız da şehirlerde kurulan veya köy ilçelerde kurulan yeni fabrikalarda iş alanı açmadan, yani insanlarımızı ben şehrin nimetlerinden faydalanmak üzere, daha yüksek gelirler elde etmek üzere şehirlere gidiyorum deme fırsatı vermeden, şehirlere gidenler hep köyde geçinemediği için şehirlere gider haldeyken tuttu köylüye sen bundan sonra artık mahallesin dedi, köylülere de şehirlisiniz dedi.
Bu iktidarın anlayışıyla köylü ne köy ne şehirli haline getirildi. O yüzden bu ufuksuzluğu ortadan kaldırmak üzere bu sorumluluğunu yerine getirememiş ama her gün kanunlarla oynamaktan da geri durmayan bu iktidarın karşısında bu sorumluluğu kavrayacak, bilecek, büyük şehir mantığını yerleştirecek ve köylere de sahip çıkacak, köylerin mahalle olduklarını onlara hissettirebilecek bir büyük şehir yönetimine ihtiyaç var. Bu eskiyle olmaz, geçmişle olmayacağı belli. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarının buna hazır olduğunu, mantıklarının böyle olduğunu, bunu kavradıklarını görmenin size cesaret verdiğini düşünüyorum. Şimdi bakın İktidar Partisi'nin Sakarya'daki reklam afişlerine ne diyorlar? Bir daha Sakarya. Ne zaman söylenir bir daha? Bir kere olmayınca bir daha dersiniz. Olmayınca bir daha dersiniz. Ne zamana kadar bir daha? Bu bir dahalar bitmiştir. İnşallah bitecektir. Bu sefer Sakarya. Harcanacak yeni 5 yıllarımız yok. Çocuklarımız büyüyor. Gençlerimiz yaşlanıyor. Yaşlılarımız daha aciz hale geliyor. Gün görmeleri lazım, refah görmeleri lazım, huzur görmeleri lazım, iş görmeleri lazım. Ekmeklerinin büyümesi, sofralarının zenginleşmesi lazım. Bu sefer olmadı, bir daha sefer için birilerinin keyfine ömür harcayacak haliniz yok. Onun için duruma el koyma noktasında Milliyetçi Hareket Partisi biz varız, siz de var mısınız diyor. Siz de alkışlarınızla varız diyorsunuz. İnşallah bu iş kırılacak. Şimdi bir belediye başkanı düşünün. İlçenin veya büyükşehrin belediye başkanı düşünün. Çıkacak hizmet sonrası size şu oldu bu oldu bir şeyler diyecektir. Acaba ayırabilecek misiniz Adapazarı'ndaki 17 belediyenin belediye başkanlığını elinde tutan iktidar partisinin belediye başkanları hangi işleri, Sakarya'da hiçbir şey olmadı. Devamlı köy gibi geriye gittik. Büyük köy haline geldik biliyorsunuz. Yapamadıklarını vicdana gelip itiraf ettikleri zaman kendilerine sorulacak soru şudur. Şunu şunu yapamadınız. Onların hepsini biliyorsunuz. Bunu siz becerikli sahibi olmadığınız için, ehliyetli olmadığınız için, birikiminiz olmadığı için mi yapamadınız? Yoksa başınızda Türkiye'yi batıran bir iktidar var. Sizi de batırdı, ondan mı yapamadınız diye bir sormanız lazım.
Eğer derlerse ki biz iktidar böyle gördüğünüz Türkiye'yi batırıyor, bir de bize de zarar oldu. Ne yapalım derlerse o zaman diyeceksiniz ki aynı partiden hiç şikayetçi değilsiniz. Onun adına nasıl oy istiyorsunuz diyeceksiniz. Yok, iktidarlarına bir onu kollamaya kalkarlar. Bir yük yüklemezlerse o zaman kendi beceriksizliklerinden yapamamış demektir. Neden oy istiyorsunuz diye sormanız lazım değerli arkadaşlar. Ben evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yerel yönetimlerindeki prensibidir. Rozetini çıkaracak ve herkese hizmet edecek. Ama bu rozet çıkarmayı sakın ola ki kimse bir böyle Yakup Bey de rozetimi çıkaracağım, hizmet edeceğim dedi. Yakup Bey rozetini çıkaracak, Orhan Bey de çıkaracak ve belediyeci olarak hizmet edecek. Ama bu rozet çıkarmalar şu anlama katiyen gelmez Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Rozeti çıkardınız, vatandaşı hiç ayırmayacaksınız. Bu demektir. Rozeti çıkardık. Milliyetçi Hareket Partisi'nin dürüst prensiplerinden zerrece ayrılma şansımız var demek değildir bu katiyen. Milliyetçi Hareket Partisi'nin düzeni, kontrolü, tavsiyesi her zaman herkesin üzerindedir. O bakımdan bu rozet çıkarma gönüllü, ferah ve kendine güven ifade eden bir rozet çıkarmasıdır. Herkes Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliğinin önce kendini değil vatandaşı düşün diyen Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliğinin ne kadar verimli, ne kadar bereketli bir hizmet olduğunu da arkadaşlarım görecekler. Genel siyasetten konuşacak denildi. Artık genel siyasetin de konuşulacak bir tarafı kalmadı. Hatta fırsat olsa da siz anlatsanız biz dinlesek, bakalım gözden kaçırdığınız bir şey var mı? Türkiye ne halde? Ona çok girmeyeceğim ama Şemsettin Hocam'ın şiir okumasından Esenceli'nin şiiri sevdiğine dair de bir kanaat bende hasıl oldu. Yeni duyduğum bir küçük şeyle bitireyim. Bakın neler vatandaş nelerle neleri ekliyor. Yunus Emre'nin bir beytinden iki satırının arkasına eklenmiş. Ne diyor Yunus Emre? Bilmeyen bizi ne bilsin, bilenlere selam olsun. Aslında bu başbakan çıkıyor ikide bir diyor ya, biz siz de bilirsiniz filan diye. Bu aslında ona cevaptır. Başbakan bizi bilmiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ni bilse bu kadar yanlışı yapar mı? Birkaç tane şeyinden istifade eder. Bilse Milliyetçi Hareket Partisi'ne dil uzatır mı? Uzatmaz. Ama biraz da ona hitaben deniliyor ki bilmeyen bizi ne bilsin, bilenlere selam olsun.
Bilmeyen bizi ne bilsin? Bilenlere selam olsun. Kamu malı yiyenlere bizden birkaç kelam olsun. Yetim hakkı götürene zehir zıkkım haram olsun. Evet, bu televizyonlarına el koyarım. Sana her akşam yalan söylettiririm. Gazeteleri hükmüm altına alırım. Her gün seni bıktıracak kadar yalan söyletirim diyen bir iktidara karşı sosyal medyada esprili, zeki, sevimli, dürüst vatandaşımızın kendi tepkileridir bunlar. Bunların önüne geçemeyecekler, onu bilesiniz. Dolayısıyla helale düşkün, karakter sahibi, önce insanını düşünen, gerçekten hizmet için gelen, hizmet ederse mutlu olan ve yetim malına, kamu malına el sürmeyecek dürüstlükte ve birikimde insanlara ihtiyacımız var. Milliyetçi Hareket Partisi onları sizin karşınıza çıkarmıştır. Onların size, sizin onlara layık olduğunuz ve birbirinize tıpatıp uyduğunuz da anlaşılıyor. Bu memnuniyetle ve duygularla hepinize tekrar saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun.